Logaritma problemleri örnek soru 7. Bu videomuzda logaritma problemlerine bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir uygulama bilgisayar monitöründeki dikdörtgen biçimindeki resmin kenar uzunluklarını her saniyede enini %20 oranında, boyunu %25 oranında arttırmaktadır. Tamam. Buna göre bu uygulama kaç saniye sonra bir resmin alanını 3 katına çıkarır? Monitörde mesela burada bir resim koymuşlar. Matematik kitabı. Burası en, burası boydur. Her saniye enini %20 oranında arttırıyor. Tamam. N'i alalım. Mesela bir saniye sonraki n'i bulmak istiyorsak 120 bölü 100 ile çarparız. %20 oranında arttırıyorsa 120 bölü 100 ile çarparsanız direkt %20 oranında arttırılmışını bulursunuz. N'in %20'sini bulup üzerine eklemek değil, 120 bölü 100 ile çarpmaya etmek lazım. Bir kez daha 120 bölü 100 ile çarparsanız ikinci saniye sonundaki boyu bulmuş olursunuz. Yani n'in zamanla değişimi 120 bölü 100 üzeri t diyelim. T buradaki saniyeyi göstersin. Boyun zamanla değişimini, o da %25 oranında artıyor. Boy çarpı 125 bölü 100 üzeri t. Bir saniye sonraki boyu bulmak istersek bir tane 125 bölü 100 ile çarparız. 2 saniye sonraki boyu bulmak istersek iki tane 125 bölü 100 ile çarparız. Tamam. Buradaki şu kısımdan bunu bir kere anlamamız gerekiyordu. Bu uygulama kaç saniye sonra bir resmin alanını 3 katına çıkartır? Bu resmin alanı başlangıçta ne? N ile boyun çarpımı. E çarpı B diyelim. E çarpı B'nin 3 katına çıkmak istiyoruz. Çarpı 3 eşittir kaç saniye sonra? N bu şekilde değişiyor. E çarpı 120 bölü 100 üzeri T diyelim. Boy ise bu şekilde değişiyor. B çarpı 125 bölü 100 üzeri T. T saniye sonra buradaki alan başlangıçtaki alanın 3 katına çıkacak. Tamam, kurgulamada hata var mı bir düşünelim. Yok gibi duruyor. E'ler karşılıklı gitti. B'ler karşılıklı gitti. Burada üstler aynı olduğu için altları birbiriyle çarparız. 3 eşittir. Önce bir sadeleştirelim. 120'yi 100 ile sadeleştirirsek 20'ye bölersek 6 bölü 5 üzeri t olur orası. Burayı da 25 ile sadeleştirirsek 5 bölü 4 üzeri t olur. Üstler aynı olunca altları birbiriyle çarparız. 6 bölü 5 çarpı 5 bölü 4 üzeri t. Bunlar birbirini götürdü. 6 bölü 4'e sadeleştirirsek 3 eşittir.
3 bölü 2 üzeri t. Biz t'yi kaç saniye sonra bunun gerçekleşeceğini arıyoruz. 3 bölü 2'yi sol tarafa logaritma tabanı olarak göndereceğiz. Üslü sayının tabanı sola geçtiği zaman logaritma oluşturur. Logaritma 3 bölü 2 tabanında 3 eşittir aradığımız t zamanı. Buradaki 3 bölü 2 de 1,5'tur. Bir daha yazalım onu. Logaritma 1.1,5 üzeri 3 aradığımız cevaptır. B şıkkı. Oldukça güzel bir soruydu. Buradaki geçiş noktası, hata yapılmaması gereken kısım şu bölüm. Her saniyede n'i %20 oranında artıyorsa n çarpı 120 bölü 100 üzeri t yazabilmeliyiz. Bir saniye sonra bir tane 120 bölü 100'e çarparız. 2 saniye sonra iki tane 120 bölü 100'e çarparız. Bu ÖSYM'nin çok sevdiği bir hareket tarzıdır. Oyunu %25, bunu da 125 bölü 100 üzeri t ile çarpıyoruz. Gidip n'in %20'sini bulup her seferinde üzerine ekleyerek gidip sonra ortaya çıkanın tekrar yüzde öyle bir şey yapmak yerine bu yazım, bu geçiş bizim için oldukça kritiktir. Buna adapte olmaya çalışmalıyız. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.